Müzik için de var, diğer branşlar için de var, resim için de var. Bir ilkokul öğrencisinin tümüyle branş öğretmenleri tarafından eğitilmesini ben şahsen çok doğru bulmuyorum. Ama sporun da, sanatın da, müziğin de özel yetenek gerektirdiğini bazı konularda ve muhakkak da saptanması için uzman gözlere ihtiyaç olduğunu da gösteriyor bize. Yani biliyorsunuz çok eskiden beri bizim öğretmenlerimiz, hatta lise mezunu, öğretmen lisesi mezunu öğretmenlerimiz bir enstrüman bilmeden mezun olmazlardı ve belli bir spor alanında bir yere gelmeden mezun olmazlardı. Yani ilkokul öğretmenlerimizin yetkinliği konusunda bir tarafta çalışırken bir taraftan da bu çocuklarımızın yeteneklerini